Dile getirin. Kaç yıldan beri çocuklar rahatsız. Böyle bir günde sevinciniz elbette yok. Bize bunları dile getirir misiniz?
Bu DMD hastalığı 1986'dan itibaren yaşanan bir hastalıktır. Aslında öncesinden var ama o günden beri tedavisi çıkarılmaya çalışan bir hastalıktır. Ve bugün FDA tarafından ABD'de 3 tane ilacın onayını aldık. Ve en kısa zamanda Türkiye'ye de gelmesini istiyoruz. Normalde bugün 23 Nisan Çocuk Bayramı. Bizim sevinmemiz gerekiyorken sevinemiyoruz maalesef. Çünkü çocuklarımız gün geçtikçe eriyip gidiyor. Biz bu çocukların da bayramının olmasını istiyoruz. Ve en kısa zamanda yurt dışındaki çocukların nasıl bu ilaca ulaşabiliyorsa biz de ulaşmak istiyoruz. Çocuklarımızın bayramını sizden istiyoruz. Nasıl diğer çocuklar bayram ediyorsa bizim çocuklar da bayram etsin.